Edebiyat bölümünün %30 İngilizce olma zorunluluğu var. Türk Dil Kurumu bursumuz var. Yani çok şükür ki. 746 sözel tabii. Edebiyat benim istediğim şeydi. Diğer değişen bölümler ise onaylanmak istediğim taraftı.
Herkese merhaba. Bölüm sohbetlerine hoş geldiniz tekrardan. Şimdi yanımda hazırlıktan arkadaşım Nazlı var. Nazlı Boğaziçi'nde edebiyat okuyor. Ben de Merve, <laughs> kendimi tekrar tanıtmam gerekirse. Hoş geldin Nazlı.
Hoş buldum.
Bir kendini ufak tanıtabilir misin?
Edebiyattayım, adım Nazlı Nesibe. Ne tanıtayım? 2001 girişliyim edebiyata.
Hazırlığı beraber okuduk biz zaten.
Hazırlığı birlikte okuduk. Aynen.
İkimiz de P1 kurumundaydık. Tabii o Haziran'da geçti. <laughs> Ben onu söylemezsem ölürüm çünkü.
<laughs> Mucizevi bir şekilde.
<laughs> Evet. Nazlı, öncelikle sana şey soracağım. YKS sıralaman kaçtı? Hemen belgelerle konuşuyoruz.
Az önce baktım.
<laughs>
746 sözel tabii.
Sözelde 146. oldun. Peki şunu merak ediyorum. Bölüme nasıl geldin? Yani YKS sürecin nasıldı? Mezuna kaldın mı? Vesaire. İlk tercihin burası mıydı?
Hı hı.
Bunları merak ediyorum.
Tabii. Gelmeden önce annemle konuştum. Dedim ki anne böyle böyle siz destek olmadınız falan diyeceğim. Uygun mudur? <laughs> Çünkü şeydim. Ya ben sayısaldım 11. sınıfta. 11. sınıfın başında.
Gerçekten ben bunu bilmiyordum.
<laughs> Sonra beyin cerrahı falan olacaktım yani.
Bölüm değiştirmek isteyenler bunu dinle, burayı dinlesin hemen. <laughs>
Yok, dinlemesinler. <laughs> Kapatabilir miyiz şu an? Ben sayısaldım 11. sınıfın başında. Ya çok başında yani. 3 hafta falan herhalde. Sonra ağlayarak TM'ye geçtim.
Fizik dersi bu kadar katlanmıyor değil mi? <laughs> Anlıyorum.
Ya aslında şöyle, yani ben yine eşit ağırlıktan bölümler düşünüyordum. Ve çok zorbalandığımı hissettim şeyde, sınıfta. Kimse bana bir şey demiyordu tabii ki ama ben kendi üstüme alındım işte. Çünkü işte hocalar soruyorlar artık hani bölümler ayrıldı, ne olmak istiyorsunuz özel olarak falan diye. Ben susuyordum genelde. Çünkü hukuk da okumak istemiyorum yani. O yüzden şimdi hem sayısal okuyorsun hem şey, bunlar hep dış baskılar yüzünden aslında birazcık daha. Eşit ağırlığa geçtim ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben eşit ağırlığı da sevmiyorum. Ya aslında şöyle, yani ben genel olarak okulu sevmiyordum yani. <laughs> Hani o yüzden.
Evet, Boğaziçi Edebiyat Fakültesi'ne hoş geldiniz şu an falan.
Ya evet, ya okulu sevmiyordum derken ya okulda sevdiğim belli başlı şeyler vardı ama hepsinden azar azar bir şey seviyordum ve sistemi sevmiyordum genel olarak. O yüzden şey iyi çaktım artık. Dedim ki ya eşit ağırlıktan da daha düşük ne var? Tırnak içerisinde düşük sözel var ama bizim okulda sözel bölümü yok. Neyse ben eşit ağırlıkta biraz oyalanayım dedim yani hani. Çünkü kendimi okulda çok yormadan nasıl kendimi geliştirebilirim'i düşündüm hep. O yüzden tabii bunun <laughs> hani babamın hiç haberi yoktu yani. Eşit ağırlık tamam ne olacak? Hukuk okuyacaksın. Minvalinde bir şey oldu. Öyle ben eşit ağırlık bitirdim okulu yani.
Peki mezuna kaldın mı?
Yok kalmadım. Ama yani kalacaktım yani. Öyleydi niyetim.
Peki edebiyatı nasıl seçtin?
Sinirlenmiştim.
Yani isteyerek mi seçtin burayı? İlk sıraya mı yazdın?
Ha, edebiyat şöyle tabii. Ya benim için edebiyat şöyleydi. Ben ilkokuldan beri hep şey diyordum işte. Bir yanda benim ana mesleğim var tırnak içerisinde. Bir yanda çapı da nereden öğrenmişsem bilmiyorum. İşte edebiyatta çap yaparım. İşte ben ilkokulda mimardım. İşte ortaokulda işte böyle biraz hukukçuydum falan. İşte lisede beyin cerrahı Cerrahı falan oldum bir süre.
Şey, beyin cerrahı ve edebiyat için koçlu okuman gerekiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında şöyle, ya benim edebiyat ilgim oldu bitti vardı. Dediğim gibi hep böyle işte bir çap hayali. Çünkü edebiyat benim istediğim şeydi. Diğer değişen bölümler ise onaylanmak istediğim taraftı. O yüzden ya lise sona gelince biraz araştırmaya başlayınca, çünkü hep farazi konuşuyordum.
Hı hı,
Dedim ki ulan olmuyormuş <laughs> galiba tıp okuyup hani hem de çap yapmak falan.
hı hı,
Ya tıp okusam ömrüm biter, ne edebiyat çapı vesaire, işte bana işte istediğini oku derler diye.
hı hı,
Ben dedim ki abi direkt edebiyat okuyayım, ben niye direkt edebiyat okumuyorum?
hı hı. Yani cesaret edemiyoruz başta ama sonrasında hı hı,
Tabii tabii kesinlikle. Ve şey oldu yani, sonra annem kabul ettiler. Dediler ki o zaman dediler bu yıl edebiyatı kazandın kazandın, bir dahaki yıl başka bölüm <laughs> çalışırsın. Ama ben çalışmayı çoktan bırakmıştım. 2021 yılının zorluğu benim işime yaradı oldukça.
hı hı.
Çünkü ben zorluğunu anlamadım. Yani şey gibi geldi bana hep, ya çalışsam yapardım gibi geldi. Zormuş ama bilmiyordum bunu. Ondan sonra çıkınca baktım ki işte ilk yüzü hedefleyen arkadaşlarım falan ilk yüze girdiler bu arada parantez içinde.
Öyleydi.
İlk yüzü hedefleyen arkadaşlarım abi bana 10 bininci sıralama falan geliyor, ben mezuna kaldım falan, herkes ağlıyordu.
Ama bu ilk kez haklı bir ağlamaydı. Çünkü 2021 yılını bilen bilir yani gerçekten ben de 6800'den mezuna bıraktım ve böyle şeydim, evet 16.000'de ne var acaba falan diye çıktım sınavdan.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ondan sonra Boğaziçi Endüstri'ye geldim.
Bir de herkes 2020 verilerine göre genelde bakıyor.
Hı hı.
Sonra diyorlar ki azıcık zor, o zaman 2019 verilerine göre. Ama bu bambaşka bir veriydi yani abi, net anlamında.
Hı hı. Biraz daha.
Kesinlikle.
Peki şunu soracağım sana. Tekrardan aynı tercih dönemine dönsen, şu an yine Boğaziçi Edebiyat yazar mıydın? Bu soru benim için çok önemli çünkü sen bölümünü seviyorsun.
Hı hı.
Genel olarak yani buraya gelen diğer arkadaşların da bölümlerini çok seven ve bölümlerini başarılı insanlar ve buraya gelip gördükten sonra yeniden tercih eder miydin?
Evet.
Çok merak ediyorum bunu.
Şöyle, yani şimdi diğer okulları da bilmiyoruz açıkçası.
Hı hı.
Sadece Boğaziçi'ne kıyasla birazcık. Hani diğer okulda okuyan arkadaşlarımız falan var ama ben kesinlikle yazardım direkt. Yani çünkü şöyle, Boğaziçi Edebiyat'ta beklediğim yoğunluğu bulamadığım için çok mutluyum. <laughs> Edebiyat bölümü için. Tam benim istediğim bir şeydi yani.
Ama tam o kısma gelelim o zaman.
Yoğunluğu olmayacak.
Peki derslerin zorluğu nasıl?
Hı hı.
Sözünü kestim, kusura bakma.
Yok yok, hiç önemli değil.
Heyecanlandım biraz. <laughs> Derslerin yoğunluğu nasıl? Sosyallik ve bölüm beraber gidiyor mu? Bir de bölüm ortamı nasıl? Bunu ekleyeyim.
Bence bölüm kolay, linçlenmeyeyim ama yani çok kolay geldi bana açıkçası.
Hı hı.
Yani ilk dönem zaten bizim kitle derslerimiz yok diğer dersler gibi.
Aa.
Yani mesela tarih bile bildiğim kadarıyla işte matematik falan alıyor. Kitle dersleri falan işte ne bileyim psikoloji, sosyoloji olabilir.
Hı. Olabilir.
Bizim hiç kitle dersimiz yok. Biz direkt işte Osmanlıcayla falan başladık yani bölüme. Ki normalde Boğaziçi'nde ikinci sınıfta başlanır gibi hani bölüme, değil mi?
Hı hı.
İlk yıl birazcık daha kitle dersleri falan olur.
Hı hı.
O şekilde yani bence kolaydı ya. Hani Osmanlıca zaten hani birazcık daha işte Kur'an kursu 101'in varsa eğer ilk dönemi rahatlıkla geçiyorsun.
Ya bu arada minik bir ekleme yapacağım. Boğaziçi'nde tüm bölümler İngilizce. Tabii hukuk falan nasıl bilmiyorum.
Hmm.
O <laughs> Neyse burayı konuşmayacağız. Ama edebiyat %50 Türkçe diyebiliyorum ben.
Ya bu yalanmış. Kimse bana hakikati açıklamadı. <laughs> Ya şöyle, evet, edebiyat bölümünün %30 İngilizce olma zorunluluğu var.
Şimdi biz açıklıyoruz, evet. Hı hı.
Ama bu zorunluluk yani farz edilen bir zorunluluk, varsayılan bir zorunluluk.
Hı.
O da şöyle, bölüm derslerimizin neredeyse hepsi Türkçe.
Hı.
Doğru söylemek gerekirse. Şu ana kadar işte tam sayısını bilmiyorum ama 3 ya da 4 dersimizin full İngilizce olması lazım. Onu da şöyle varsayılarak İngilizce oluyor. Zaten birisi böyle şey araştırma işte dersi vesaire.
Hı hı.
O İngilizce olabilecek bir ders. Okey, onda sıkıntı yok. Bir tanesi de Türk Edebiyatı'nda modernleşme dersimiz. Onun da mesela sınavı İngilizceydi. İşte hocamıza sordum, hocam niye İngilizce sınavı falan. %30 İngilizce olmak zorunluluğu var dedi bize.
Onu doldurmaya mı çalışıyorlar bu şekilde? Ama çok sıkıntı çıkarıyor mu size?
Aynen.
Çünkü çok fazla şey yorum duydum ben. Yani edebiyat okunuyor, İngilizce mi okunacak, acaba zor çıkarır mı diye çok yorum duydum ben.
Yok, hiç öyle bir şey yok. Ya çünkü öyle bir şey olamaz gibi de yani.
Hı hı.
Çünkü Türk Dili ve Edebiyatı. Ya zaten seçmeli derslerin hepsinin İngilizce olduğunu varsayarak işte edebiyat bölümü %30 İngilizce deniyor.
Şöyle. Ama çoğunlukla zaten Türkçe alıyorsunuz dersleriniz.
Tabii tabii Türkçe.
Çok sorunu çıkarmıyor size.
Ya Osmanlıcayı falan zaten İngilizce almak mümkün değil yani.
Hı hı.
Çünkü Türkçesini de anlamıyoruz.
Ben devam edelim. Ders programı nasıl yani? Şu an sen 2 yıl okudun bölümde nasıl dağılıyor onu anlatabilir misiniz bize birazcık?
Tabii ki ya ders programı genel olarak şöyle. Yani İstanbul Üniversitesi'ndeki gibi çok eski edebiyat ağırlıklı değil. Açıkça söylemek gerekirse ama hala eski edebiyattayız. Biraz da öyle bir şey var. Edebiyat mecburen öyle bir şey. Çünkü Cumhuriyet'e kadar hep eski dille olan bir edebiyat var. İlk yıl özellikle dil bilim, işte Osmanlıca vesaire onlara daha çok ağırlık veriyoruz. İkinci yıl işte divan edebiyatına giriş, işte Türk edebiyatında modernleşme ve şey işte Türk dilleri ve lehçeleri yine eski. İşte üçüncü ve dördüncü sınıfta yavaş yavaş divan edebiyatında işte gelişim, işte hikaye, roman. En zevkli kısımda mezun oluyoruz zaten. Hikaye, romanda falan. Aynı lisedeki gibi. Çağdaş tarihe gelince aynen <laughs> bunu beklemiyordum.
Gerçekten bu arada ya. <laughs> Gerçekten.
Öyle ama dediğim gibi İstanbul Üniversitesi'ndeki gibi yoğun bir şey yok ve Boğaziçi bence eski dil için insanın kendisini birazcık daha desteklemesi gereken bir üniversite bence.
Hı hı.
İstanbul Üniversitesi'nde daha çok oturuyordur bence işte Osmanlıca, eski diller vesaire.
Hı hı.
Boğaziçi öyle değil, ekolü gereği öyle değil. Birazcık daha salaş o konuda.
Anladım. Peki şey böyle bölümdeki hocalarından ve insanlardan bahsedebilir misin?
Hmm.
Genel olarak bölümün ortamı nasıl?
Hocalarla birebir iletişimde hiç problem yaşamadım ben yani şu ana kadar.
Gerçekten mi?
Aynen. Yaşıyor mu Boğaziçi'liler hocam?
Birebir iletişimde.
Ya şöyle oluyor. Mesela bizim kitle derslerinin hocası hani 500-600 kişinin hocası olduğunda o hoca haklı olarak sorun olabiliyor onunla iletişime geçmek ama sizin öyle bir derdiniz yok herhalde.
Hmm. Bizde ne oldu? Bizi Ceyda hocamız, canım hocamız yani. İyi ki sevgiler.
Buradan sevgiler. <laughs>
Bilmiyorum izler mi ama çok aşırı neşeli ve çok tatlı bir hocaydı ve ilk dersinde bizi hocalarımızın tek tek ofisini <laughs> gezdirmişti.
Gerçekten
Aynen.
mi? Burayı lütfen mühendisler izlemesin burayı.
Gelin girin falan.
Biz arkadaşlar biz ilk kitle dersinde zaten bunu herhangi bir mühendis arkadaşımla video çektiğimde anlatacağım. Merdivene oturuluyor yani. Ama ilkinde çünkü zaten sonrasında insanlar gelmiyor derse ama merdivene oturmak nedir yani gerçekten.
Evet ya, duydum onu.
Neyse bu sonra konuşulacak bir şey. Şimdi en can alıcı yere geliyoruz. Bölüme özel burs var mı?
Evet.
Var biliyorum çünkü.
Var. <laughs>
<laughs> Ve şey de söyler misin? Galiba onun bir koşulu var. Yani bölümü ilk bilmem kaç sıraya yazman gerekiyor vesaire.
Aynen ilk üç.
Onu bir açıklar mısın bize genel?
Tabii tabii. Türk Dil Kurumu bursumuz var. Çok şükür ki. Sevgiler buradan kuruma özel olarak. Ne olur bursumu kesmeyin. Yani <laughs> ya şöyle burs güzel burs.
Lütfen bize de verin ne olur.
Başarı bursu. İlk 1001 kişiye kadar işte 6000 lira veriyorlar.
Hı hı.
1001-5000 arasında da yanlış hatırlamıyorsam 3000 lira falan veriyorlar yarısı kadar.
Hı hı.
İlk üçe yazman gerekiyor. İşte ilk 1000'de 30 kişiye veriyorlar ama zaten o kadar kişi var bölümde de.
Hı hı.
Sadece Türk Dili ve Edebiyatı'na değil, bütün edebiyat bölümlerine var. Hatta işte örnek veriyorum Arap Dili ve Edebiyatı'nda işte birisi okula birinci olarak girmiş. Ona özel burs var mesela. O yönetmekte bayağı kabarık aslında.
Hı.
Ama yeni yönetmekte galiba fiyatı biraz düştü. Tam bilmiyorum ama bursun.
Hı hı. Ben zaten açıklamalar kısmında link bulurum, atarım veya şey yaparım.
Hı hı, aynen. Hı hı.
Bu videonun altına yazarım bursları.
Aynen. Türk Tarih Kurumu'nda tarih bölümüne veriyor zaten.
Hı hı.
Bu iyi. Bunun kaybetme koşulu ise sadece 2.7 mi 2.8 mi işte ortalamanın altına düşmemek.
Bu arada iyiymiş ortalama, yüksekmiş yani.
Bayağı iyi.
Çünkü benim bir bursu kaybetme hikayem var. Bunu sonra anlatırım sana.
<gasps> Gitti mi?
Evet evet. Sonra anlatırım bunu.
Tamam.
Burada ağlamak istemiyorum şu an.
Ya
İnsanlar edebiyat bölümünü öğrenmeye geldi. Peki.
<laughs> evet.
Güzel. Sana biraz komik gelebilir bu soru ama bu soruyu çok fazla insan düşünüyor. Yani öğretmen olunuyor mu <laughs> mezun olunca? Öğretmenlikle bir alakası var mı?
Olmuş. Öğretmenlikle bir alakası yok ama <laughs> ya bölüm ya şöyle bir alakası yok.
Ama olunuyor mu?
Eğitim fakültesi değiliz biz.
Hı hı.
Ama formasyon gerekiyor işte. Öyle bir şey var. Tabii bizim okulun şimdi yeni bir program var. Formasyon programı.
Hı.
8-9 kadar ders olması lazım. Eğer onu okul içinde alabiliyorsan ki bence çok zor. Yani 8-9 ders. Çünkü saydıramayabiliyorsun bazı şeyleri.
Ek olarak mı?
Ek olarak aynen formasyon programı ya da işte parayla mezun olduktan sonra formasyon yapıp şey yapabiliyorsun, öğretmen olabiliyorsun ama edebiyat.
Oo, zormuş. Hı. O zaman o kadar komik soru değilmiş yani. O gayet olunuyor yani.
Tabii tabii. Ya, komik bir soru değil bence. Ana bölümdeki öğrenciler için bence önemli bu.
Hı hı.
Çünkü insanlar bunu düşünüyorlar. Bizim bölüm Türk Dili ve Edebiyatı, öğretmenlik değil.
Hı hı.
Akademisyen yetiştiriyor. Yani Boğaziçi'nde özel sektörde olur tabii.
Okul ve sosyallik nasıl ilerliyor sende? Okulda böyle okul kulüplerinden gittiğin, gördüğün var mı? Onun dışında kendin özel hayatında idare edebiliyor musun okulla beraber?
Hı hı. İdare ediyorum bence. Ama şöyle bölüm bana o kadar zor gelmediği için olabilir bu arada.
Hı hı.
Bölümün zor geldiği arkadaşlarım da var tabii ki, biliyorum onları.
Hı hı.
Biraz belki önceki ilgimden kaynaklı olarak bölüm zor gelmiyor da olabilir.
Hı hı.
İlerliyor ya. Bence o kadar kafaya takılacak bir şey değil ya. Zaten üniversitede de ya üniversiteyi şöyle görüyorum ben.
Hı hı.
Ya artık herkes üniversite okuyor ve işte atıyorum biz bölümde 70 kişiyiz. Abi 70 kişi mezun olacak aynı üniversiteden.
Hı hı.
Peki bu 70 kişi birbirinden ayıran şey ne? Keşke yarışmasak tabii ki.
Hı hı.
Birbirinden ayıran şey sosyallik olacak. Bazı yetiler olacak yani. Tabii ki bunun için yapmayalım ama akıl sağlığını korumak açısından bence Boğaziçi'nde muhakkak sosyal olunmalı. Her türlü yani. Hem sosyal ortamından akıl sağlığı korumak açısından hem de derslerden. İlerliyor ama zor birazcık. Yani ikisini de dengede tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sadece sosyallik ilerleyince bu sefer okul ilerlemiyor. Sadece okul ilerleyince bu sefer sosyallik ilerlemiyor.
Hı hı.
Yapılır ya. Yani bilmiyorum işte enstrüman çalıyorum ben mesela, işte bir yandan dil öğrenmeye falan çalışıyorum. Ki dil öğrenmek de benim akademiye dahil maalesef, yani mecburum birazcık.
Hangi dil bu arada?
Ya Farsça, Arapça vesaire.
Hı hı.
Çok çok başlangıç, yeni yeni başladım ben de. Ve onlar çok nefes alıyor bence. Yani derslere de yardımcı oluyor.
Ben katılıyorum buna kesinlikle.
Ya okul kulüplerinden de ya çok kulüp maceram yok benim.
Hı hı.
Lisede vardı ama üniversitede olmadı. Edebiyat kulübünde girmiştim işte şey hazırlıktayken orayı biraz keşfettim. Türk Müziği Kulübü'nü biraz keşfettim.
Hı hı.
Ama yoğun olarak katılım yok. Dışarıdaki kurslarım zaten yoğun olduğu için onlara gidiyorum genelde işte müzik bağlamında.
Hı hı. Bölümün en iyi ve en kötü yanı ne diye soracak olsam ne dersin?
Hı hı. Ya şöyle, bence bizim bölümün en kötü yanı ya boş vaktinin olması gerçekten. Ya bana göre öyle.
Kötü yanı.
Evet.
Wow, farklı bir cevap.
Ya şöyle ya nasıl desem, hani dedik ya işte balık tutmayı öğretiyor falan.
Hı hı.
Ya evet de hani sonrasında mesai <laughs> harcamak istemezdim. Gerçi hani derslere de çok böyle yoğun katılım göstermiyorum ben.
Hı hı.
Ya böyle birazcık daha bir şeyleri öğretsin isterdim ama günümüz dünyasında çok öyle değil galiba. Biraz evriliyor.
Sen biraz daha içeriği dolu bir program istiyordun yani. Hı hı.
Aynen aynen kesinlikle. Ya biraz çok bana kaldı yani. Ki bölümde eğer dersler dışında hiçbir şey yapmadıysan Boğaziçi Edebiyat biraz tehlikeli olabilir insanlar için gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama güzel bölüm. Hani Boğaziçi Edebiyat'tan ben mezun oldum ama onun yanı sıra da şunları şunları yaptım dediğin zaman Boğaziçi Edebiyat taşlanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa bir şey yok yani.
Peki sence en iyi yanı bölümün?
Yok. Edebiyat olması.
<laughs> Bölümün aşık.
En iyi yanı edebiyat olması gerçekten. Bölüme aşığım gerçekten. Ve şey yeni yeni edebiyatın daha şey okkalı olması.
Yoğun olması mı?
Yoğun değil ama en azından orada daha çok doyacağımı inanıyorum.
Hı.
Gelmedim daha oralara.
Yani şey o zaman sen birazcık böyle okulun edebiyat bölümüne yaklaşımını seviyorsun.
Kesinlikle. Yani ben İstanbul Üniversitesi'nde yapamazdım muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü orada lehçeler için ayrı ayrı dersler var ve hepsini çok ayrıntılı alfabeleriyle görüyorlar.
Hı hı.
Biz Latinize hallerinden görüyoruz metinleri.
Hı hı.
Dedim ki yeterli. Yani.
Sizin bölümden mezun olduktan sonra mezunlar hangi alanlara yönelebiliyor ve eğer senin aklında şu an bir şeyler oluştuysa sen spesifik bir alana ilerlemek istiyor musun?
Hı hı.
Ya çok az da olsa öğretmenliğe yönelenler var. Formasyon alıp ya da işte okulun formasyon programı ya da sonradan. Ya TRT'de falan çok çalışan duydum. Aynen işte TRT World'de vesaire hani o mutfakta falan. Onun dışında ya benim planım nasip olursa tabii yani direkt akademisyen olmam amacıyla ben zaten şeye gelmiştim öyle Boğaziçi'ne.
Ya yani gelirseniz belki ileride bir asistanınız olabilir bu hanımefendi yani. <laughs> Bu arada videonun başına da alt yazıyı koyabilirim ama Nazlı'nın ortalaması 3.9'muş.
Buralarda olur muyum bilmiyorum. Ya hayır hayır ya.
Ben de fark ettim bunu. <laughs> Yani bu hanımefendiyi ciddiye alıyoruz.
Sandım.
Benim görevim o şu an burada <laughs> utandırmak.
Evet. <laughs> Hoppala.
Peki son olarak şey sormak istiyorum. Şu an bu videoyu bu senenin tercih döneminde veya seneye tercih döneminde izleyecek insanlar olabilir. Öncelikle bize çok kolay gelsin çünkü bu süreçlerden geçtik ve böyle buraya her geldiğinde içim acıyor böyle işte çok toplum baskısı, aile baskısı, yani yaşıtlarımız veya işte daha küçüklerimiz var diye.
Ya evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı şöyle kendilerine?
Aslında tavsiye verdiğimiz kendimiz oluyor. Yani geçmişteki kendimiz oluyor birazcık daha.
Evet.
Çünkü dediğin gibi biz de o sıkıntılardan geçtik. Maalesef böyle bir süreç yani. Ya tavsiyem şu, akıl sağlığınızı koruyun yani. <laughs> Bu kadar basit. Bunu nasıl yapılır bilmiyorum ama bunu çok önemli buluyorum yani. Her zaman şey olacak. Bir arkadaşım bana şey demişti hazırlıkta. Ya abi ben işte Boğaziçi'ne geleyim de manzarasına bakarak sınavlara çalışırım, o kadar problem değil falan. Hiçbir zaman bitmiyor aslında. Yani her zaman o YKS sınavından daha büyük sorun olduğunu düşündüğün şeyler karşına çıkıyor. Ya bu bir dönüm noktası tam olarak değil yani. Hani onu söyleyebilirim. Evet bir nebze de önemli olabilir ama hayat orada da başlamadı, orada da bitmeyecek yani. Hani özellikle hani olumsuz düşünen insanlar için söylüyorum, arkadaşlarım için söylüyorum.
Bence çok önemli bu nokta. Yani şöyle, tabii ki de tercihinizi çok dikkatli yapın.
Hı hı.
Burayı da araştırarak gelin tabii ki de ama işin sonunda yanlış bir şekilde tercih yapmış olsanız da ya, burada çok fazla okulunu değiştiren, bölümünü değiştiren insan var.
Hı hı. Tabii ki.
Elinizden geleni yaptıktan sonra arkanıza yaslanın ve gerçekten akıl sağlığınızı koruyun. Çok yerinde bir tavsiye çünkü çok böyle sisteme ve rekabete kendini kaptırıp sonrasında patlayan, burnout yaşayan çok fazla insan var. Onlardan üniversitede de aynı şekilde bu genel, hatta bir zamanlar belki biz de yani.
Üniversitede de öyle. Vardır çevrende senin. Yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim Nazlı geldiğin için.
Ya ben teşekkür ederim.
Şimdi size de çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım her şey çok güzel olur sizin için. Bugünlük Boğaziçi Edebiyatı tanıdık sizinle beraber. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben kapatayım şimdi videoyu. <laughs> Görüşürüz. Yeniden merhaba. Biz çok önemli bir soruyu unutmuşuz ve Güney Kampüs'e <laughs> gelince hatırladık yolda konuşurken. Arkada da futbol yapan insanlar var. Umarım bizi duyarsınız. Futbol yapan ama. Neyse.
Evet, güreşen.
Naz, ben sana çok o önemli soruyu soruyorum. Sizin bölümünüzün Erasmus, Exchange imkanları nasıl? Sen düşünüyor musun? Çünkü düşünüyormuş. Ben de bunu demin öğrendim.
Evet, şöyle ya Erasmus olanakları çok yok aslında. İşte Almanya, Hollanda, Yunanistan falan var. Türkoloji düşünenler için dil alanında bence güzel bir imkan. Almanya, Hollanda falan, Fransa. Ama Almanya ve Fransa'daki üniversiteler genelde B1, B2 falan Almanca ve Fransızca istiyor. Bunu bilerek birinci dönemden itibaren çalışmaya başlanırsa daha iyi olur bence. Çünkü üçüncü sınıf iyi bir yıl Erasmus için. Ben exchange'i düşünüyorum. Başvurdum. Nasip olursa bir dahaki yıl bahar ayında gideceğim Mısır'a. Bir dönemlik. Param ona yetiyor. <laughs> Evet.
Çok güzel bu arada. Bu arada şey durumu var. Yani Exchange Erasmus'u ben okula gelirken kesinlikle olmaz, çok zor, yapılamaz diye düşünüyordum. Hem maddi sebeplerden hem akademik sebeplerden. Yani ben işte mühendislikte 3.6 olmazsa gidemezsin falan sanıyordum. 3.3'e gidiyor arkadaşlarım vesaire. Bu süreçte mesela senin maddi olarak çok büyük bir desteğin var mıydı? Hani sen kendin karşılayabilecek şekilde mi gidiyorsun seneye falan?
Hı hı.
Onu...
Şöyle bir desteğim yok maalesef. Okulun bursuna başvurdum. Şey yapmadılar. Alize bursu var okulun bu arada, onu söyleyeyim.
Aa,
Non-Erasmus bursu bence çok önemli. Kaçırılmaması lazım bir burs. Çıkmadı bana.
peki nasıl oluyor?
Sonra ne?
Non-Erasmus bursu?
Non-Erasmus exchange yani.
Ha, anladım, anladım.
Aynen. Yani Erasmus gibi hibesi yok ya. Okulun böyle bir bursu var. Bu da şeyi karşılıyor.
Aa, çok güzel.
Yolu karşılıyor. Bence kaçırılmaması gereken burs.
Hı hı.
Bana çıkmadı ama sonra birisi feragat etmiş. Şimdi çıkacak mı çıkmayacak mı o durum var.
Hı hı.
Çıksa güzel olur. Ya o şey işte yolu sen ödüyorsun. Ondan sonra sana yol miktarınca ödüyorlar. Öyle yanlış hatırlamıyorsam.
Hı, anladım.
Bayağı iyi bence gidiş geliş yani.
Bayağı güzel. Evet, bayağı güzel.
Aynen.
Özellikle Japonya'ya falan giden, benim bir arkadaşım Japonya'ya gidecek ve tek biletler 25 bin vesaire tek gidiş bileti.
Aha,
Yani kız gidiş dönüşü <laughs> şey bu şey yapıyor ama değil mi?
pahalı ya.
Hangi ülkeyse yakınsa o veriyor falan.
<laughs> Aynen. Ya Azerbaycan falan var exchange'de bu arada. Düşünmedim değil yani.
Şey ODTÜ var mıydı ya?
Dilini de biliyoruz.
Öyle bir şey <laughs> Ankara biletini karşılıyorlar.
ODTÜ var bu arada. Ve çıkan insanlar falan var. Ya insanlar buna başvurmuş. Ya kınamak için söylemiyorum.
Bu arada düşünebilir.
<laughs> Hani çünkü şey hani yurt dışına gitmeyecek diyelim ki başka bir okul deneyimlemek istiyor. Mantıklı.
Hı
Ya Ankara bir de İstanbul kadar ekonomik anlamda belki birazcık daha iyidir.
hı.
Ama ben çok şaşırmıştım yani hani.
Evet, bayağı garipmiş.
O çıkan var yani gidecekler.
Bu hayırlı olsun sana bu arada.
Ay teşekkür ederim.
Yani böyle şey imkansız gibi düşünmeyin. Gördüğünüz gibi arkadaşım gidiyor. Çok da böyle her zaman hani çok varlıklı olmanıza gerek yok. Kendiniz de çalışıp biriktirebiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Her şeyin mümkün olduğunu düşünün, o şekilde araştırın. Ona göre burslara başvurun.
Ya çalışılır falan mesela. Ben part-time işlerde çok çalıştım. Ve 3 yıldır biriktiriyorum. Maalesef bir dönem param yetiyor ama yine de yapabiliyorsun yani. Hani önemli olan sonuç olarak günün sonunda bu.
Merhaba, ben dış ses. <laughs> Maalesef sesimizi kısmak zorunda kaldım. Kendinize çok iyi bakın.